Merhaba arkadaşlar, Road to Global kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar herkese 4 TL kişi başı nasıl kazanacaksınız bunu size göstereceğim. Bir önceki videomuzda bedava Steam cüzdan kodu nasıl alınır bunu size göstermiştik. Maalesef kodlar çok hızlı bitti. Şimdi ise her katılana, kayıt olana 4 TL gibi bir miktar geliyor. Nasıl yapacaksınız? Benim açıklamada vermiş olduğum linke tıklayarak Tosla uygulamasını indiriyorsunuz arkadaşlar. Şöyle aşamalı şekilde gösteriyorum. Tıkladıktan sonra Chrome'a tıklıyorsunuz. Oradan da Google Play'e geçiş yapacak. Tosla arkadaşlar. Buradan Tosla'yı indiriyoruz arkadaşlar. Tosla'yı indirdikten sonra şu ekrana geleceğiz. Bir saniye. Tosla'yı indirdikten sonra arkadaşlar bu kısma geliyoruz. Giriş yaptıktan sonra kaydol kısmına tıklayarak burada bilgilerimizi girerek kaydoluyoruz arkadaşlar. Kaydolduktan sonra giriş yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, giriş yaptım ben de gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar giriş yaptık. Buradan arkadaş davet etmek için kendi linkinizi kopyalayacaksınız. Onu yapacaksınız. Bu kısımdan arkadaşlar sol üste basıp arkadaşlarınıza davet et kısmına gelerek linkin üstüne tıklayarak kopyalayabilir ve arkadaşlarınıza yollayabilirsiniz. Steam cüzdan kodu tekrar gelebilir arkadaşlar. Eğer gelirse yeni bir video size atarım. Görmüş olduğunuz gibi çok çabuk bitti. 4x4 kampanyasında da bir kişi kayıt olduğu için bana geldi arkadaşlar. Uygulama kesinlikle güvenilir arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Böyle videoların gelmesi için aşağıdan videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.